İnsan orucu bozacak herhangi bir şeyle de orucunu açabilir. Bak söyleyeyim sana, madem yeri geldi söyleyeyim, belki çok tuhafınıza gidecek. Bir insan gerçekten hanımını çok özlemiş, dayanamamış, iftara kadar beklemiş, orucunu hanımıyla da açabilir. Evet, var bu fıkıh kitaplarında. Anladın mı? Ee, bak.
Öncelikle bütün kamuoyundan özür dileyerek başlamak istiyorum. Ben bunu ilk duyduğumda hanımı yemek olarak anlamıştım yani. Yemek. Fiil değişmiyor, yine yemek. Türkçenin azizliği. Ama olay çok farklıymış. Şimdi bu yeni bir açıklama değil. iki bin yirmi yılında yapılmış ama şimdi gündem oldu. İnsanlar burada cevaba çok takılmış ve alay etmişler doğal olarak. Normal. Ama burada soruyu sorana da bir şeyler söylemek lazım. Genelde bu tarz sorular halka sorulduğunda işte on beş saat oruç tuttum hanımımla açabilir miyim gibi. Halk genelde s**tir git der ama hocaların burada açıklamak gibi bir yükümlülükleri olduğu için adam da bakın fıkıhta falan geçiyor diye bunu böyle ciddi ciddi açıklamış. Yine de umarım insanlar yanlış anlamaz ve karılarını yemeye kalkmazlar. Detaya da girmelerine hiç lüzum yok. Hocam yanaktan öptüm şimdi bozuldu mu orucum? Yok kardeşim şimdi dudağa geçmen gerekiyor falan diye bu işin sonu sexting'e gidebilir ve ben böyle bir şey kaldıramam. Henüz bünyem buna hazır değil ama yeni bir şey öğrendik. Artık hurmayla falan değil hanımınızla da orucu açabilir misiniz? Teşekkür ediyoruz. Her gün yeni bir bilgi. Cart curt. Evet, devam edelim.
Tabii tabii.
Ekmek bulamıyor, yiyemiyor.
Bölerek dinlediniz ama ben bölmüyorum.
Böyle bir şey yok. Ekmek bulamıyor. Sıkıntı var. Evet, büyük sıkıntı var ama insanlar ona bulamıyor, edemiyor. Bakın diyor ki Türkiye'de en ucuz sinema benim bildiğim otuz kırk lira bir bilet.
Hemen veri vereceğim size.
En ucuz bir bilettir sinema biletleri.
otuz kırk lira izlemesin mi?
Bergen filmine yedi milyon kişi gitti, yüz kırk milyon hasılat yaptı. Millet nasıl oluyordu o zaman?
Nasıl bir bakış açısı?
Bütün eğlence yerleri dolu oluyor ya da bütün sinema dolu oluyor.
Nasıl bir bakış açısı?
Evet, yine bir A K P'li dayı argümanı. İnsanlar fakirse bu kafelerde niye bir sürü insan var? Oğlum onlar fakir değil lan. Ayrıca lüks göstergesi kahve içip sinemaya gitmek değil amına koyayım. O filme o kadar insan gitmesinin sebebi de insanların başka bir şekilde eğlenememesi. kırk liraya bir tek eğlenebiliyoruz. Tatile git binlerce lira harca. Müziğe git elli liradan başlıyor. Tuttuğun takımın maçına gitmek istesen yetmiş liranın aşağısına bilet yok. Adam da ne yapsın, sinemaya gidiyor, ona da mı gitmesin lan? Ayrıca tüm bunun yanında bizim ülkemizde arabesk ve böyle üzüntü dolu şeyler çok tutuyor zaten. Mesela eskiden Acun'un programları olurdu. Var mısın yok musun cart curt bir sürü programı vardı. Oralarda bile üzüntü ve acı dolu hikayesi olanları özellikle yarışmaya alırlardı ve anlattırırlardı. İşte hayatında ne yaşadın? Adam ağlayarak anlatıyor. Babam beni üç yaşındayken terk etti. Ulan var mısın yok musun dayız, ne alakası var yani? Ama yok, bizim halkımızda şöyle bir durum var. Biz hep arabesk ve acıdan beslendiğimiz için karşı tarafta da bunu görünce hem hızlıca empati yapabiliyoruz ve böylece sıcak hissediyoruz, daha yakın hissediyoruz. Hem de diyoruz ki aa, acımı paylaşabileceğim birileri var. Bergen filmi de böyle bir şey yani. Yoksa emin ol insanlar aç hala. İnanmıyorsan şuna bak.
İçinde et met yok ama karnını doyursun. Orada kokusuyla falan da koklamış oluyor işte.
Sonunda bu da oldu. İçinde sadece domates, kıvırcık ve soğan var.
Etinse sadece kokusu.
Evet, sadece iki ay önce, bakın iki ay önce burada on liraya zurna tavuk dürüm artı ayran on liraydı. Şu an yine on sekiz on dokuz lira falan, çok pahalılaşmadı ama. Oha, ben az önce yüzde yüz zamma pahalılaşmadı dedim. Evet, gerçekten delirdik. Bugün on liraya boş dürüm satılıyor arkadaşlar öğrenciler için. Ve hani eskiden bir makara vardı. Abi eti koklatmışsın, çok az koymuşsun falan. Artık eti koklatıyorlar. Harbiden koklatıyorlar yani. Benim asıl merak ettiğim sonraki aşamalar. Boş tost gördük, boş baklava gördük. Boş dürüm de geldi sonunda. Sonraki aşamalar gerçekten tüyler ürpertici. Çünkü boş tabak da satılabilir. Ama sakın üzülmeyin, Cumhurbaşkanımız gençlere çok güzel motivasyonlar verdi. Spor yapmamız gerektiğinden, dışarı çıkıp hava almamız gerektiğinden bahsetti. Bunlar gerçekten çok güzeldi. Aynı zamanda şunları da ekledi.
Yakın çevrenizden başlayarak tüm şehirleriyle ülkemizi, imkanınız olursa dünyayı gezip görmek, farklı kültürleri tanımak için şartlarınızı zorlayın.
Evet arkadaşlar, yurt dışına çıkın, imkanınız varsa gezin, görün, farklı kültürler tanıyın. Ben gerçekten Cumhurbaşkanımızın yanımızda olduğunu hissettim yani. Ama Kemal dedem çıkıp uçak biletlerini de bedava yapacağız falan demedi. Ona bir kırıldım. Ha siz Cumhurbaşkanını dinlemeyip evde kalacağım ve Survivor izleyeceğim diyorsanız o da yok.
Bir adada yirmi tane yarı çıplak kadın, yirmi tane yarı çıplak erkek, Survivor diye bir yarışma adı altında her gece televizyondan evlerimize giriyor. Müslüman oturup bunu izliyor ve bu Survivor rating yapıyor, rating. İzlenme rekorları kırıyor. Kim izliyor bunları bana söyleyin.
Şimdi bu hocaya ve Müslüman olup da Survivor izleyen arkadaşlara bir tavsiyem var. İzlemeyin. Yani televizyondan o kanalı açmayınca o karşınıza çıkmıyor. Böylelikle Müslümanların evine Survivor girmemiş oluyor. Ne kadar dahiyane bir fikir. Bu bazı hocaların triggerlanmaları bana garip geliyor gerçekten. Öncelikle niye bağırdıklarını anlamıyorum. Mesela bu ses tonunda konuşup da diyebilirsin değil mi aynı şeyi? Yani Müslümanların evine neden böyle Survivor gibi programlar giriyor? Girmesin mesela yani. Başka şeyler izleyin. Böyle dese ben ikna olurdum ama bugün açıp inadına Survivor izleyeceğim. Bir de hoca sonda rating rekorları kırdığından bahsetti ve kim izliyor diye sordu. Ben buradan hocaya seslenmek istiyorum. Bence Siyonistlerin oyunu ve bot atıyorlar. Yoksa Müslüman Survivor izlemez yani. Evlilik programı falan izler. Şakayı bir kenara bırakırsak hala televizyon izliyorsanız size bir tavsiye, bir beyzbol sopası bulun ve ekrana sert bir şekilde geçirin onu. Çünkü dinozorlar öldü. Hala televizyon izliyorsanız belki hatırlarsınız akranlarınız. Ama bunu sadece Müslümanlara değil bütün insanlığa öneriyorum. Benim gibi bütün insanlığı düşünen başka birileri de var. Süleyman Soylu şöyle dedi.
Libya tarihin en büyük ekonomik krizini yaşıyor. sıfır iki yaşındaki çocuklar mama, sıfır iki yaşındaki çocuklar süt içemiyorlar. Bunun ne demek olduğunu herhalde biliyoruz. Bu çocukların mama ihtiyacını ve süt ihtiyacını ne kadar zaman sürerse o kadar karşılayacağız.
Biz başka bir ülkeyiz.
O sondaki biz başka bir ülkeyiz ifadesi gerçekten beni çok gururlandırdı. Gerçekten çok başka bir ülkeyiz çünkü bizim dışımızda kendi halkı yerine başka halklara bakan başka bir millet yok. Bu gerçekten çok farklı olduğumuzun göstergesidir. Bazen bizi şeye benzetiyorum, bu ergen kızlar olur ya, ilgi çekmek için her şeyi yapar. Ya ben çikolatalı sütsüz yapamıyorum falancılar. P çok patladı, kusura bakmayın. Tamam, ilgiyi sana vereceğiz yani, sakin ol. Türkiye'de sanki ilgi çekmeye çalışan ergen bir kız gibi davranıyor. Tamam, en çok yardımı biz ediyoruz. Kendi halkı dışında bütün halklara da biz bakıyoruz. Tamam. En farklı biziz yani. Ama arada bize de bir bakın yani. Geçen şey haberi gördüm. Bebek bezi fiyatları çok pahalı olduğu için bir tane bebeğin altına çöp poşeti geçirmiş aile. Çünkü yok yani, alamıyorlar. Mesela onlar da var Türkiye'de, biliyor musun? Öyle insanlar var. Çok ilginç değil mi? Ha e, mesela enflasyon dedik. Evet, bizde de öyle şeyler var. Oluyor mesela işte para falan değersiz aynen. Ama yok, biz biz farklı bir ülkeyiz ya.
Fark etmediğiniz için bu olay gelişti. Fark etseniz eğer kendi kameranızda olmasanız müdahale ederdim diyorsunuz. Öyle mi anlıyoruz?
Yani ben bu sonradan gördüklerimi görmüş olsam en azından derim ki ne oluyor?
Onu diyor değil mi?
Ne oluyor derim.
Evet, bu da günün son
Ha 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 ha.
<laughs> Güzel oldu lan olayı. Şimdi ne olmuştu? Muharrem Sarıkaya bir İHA çalışanına, Ahmet Demir'miş onun da ismi, yayında tokat atmıştı. Neden işte bir canlı yayında aksaklık olmuş falan filan. Mikrofonu ayarlayamamış. Sonrasında zaten elli bin liralık tazminat ödemişti Muharrem Sarıkaya attığı bu tokat sonrasında. Ve tüm bu olaylar yaşanırken Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin sadece olayı izlemişti ve bu Twitter'ın gündemine oturmuştu. Ya tokattan daha çok Fatma Şahin'in bön bön bakması konuşulmuştu. Fatma Şahin de bunun üzerine bir açıklama yaptı arkadaşlar ve dedi ki görmedim. Zaten ekranda gördünüz ama ben şu an bir daha bırakacağım bunu. Yani tam karşısında yaşanan bu olayı görmediğinden bahsetti. Neymiş? Kulaklık bir yere takılıymış falan filan. İşte ekran varmış karşısında. Yoksa görseymiş yani müdahale edermiş, ne oluyor falan diye sorarmış ama görmemiş. Bu bana Gora'daki bir sahneyi hatırlattı. Garavel şey diyordu işte, asit yağmurunda gözlerimi kaybettim. Ama böyle bir şok olsa gözleriniz açılır yani, değil mi?
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Evet, ev arkadaşıma dramamız bu kadar. İzlediğiniz için sağ olun. Abone falan olun. O kadar video çekiyoruz, olun yani. Hadi bay bay.